Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sözünü vermiş olduğum otantik motifle güzel bir crop bluz çalışması yapacağız. Yapacağımız crop'ta 8 adet motif kullanacağız. Şablonunu sizlere şimdi nasıl dizilimini yapacağımızı ve nasıl birleştirme tekniği uygulayacağımızı göstereceğim. Alize Cotton Gold ipler kullandım. Bunlarla birlikte 3 milimetrelik silikon saplı tığımı kullanıyorum. Şablonumu da şimdi ayarlayacağım ve sizlere göstereceğim. Bunlardan önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğeniler ve yorumlar videoların devamlılığı açısından ve bana bir destek vermek isterseniz eğer çok önemli ve kıymetli. Nokta dahi olsa bir yorum yaparsanız çok sevinirim. Geçelim crop bluzumuzu yapmaya. Bu daha ziyade genç kızların giyebileceği kısa crop tarzında bir bluz olacak. Ve ben 8 adet motif kullanacağım. Şablonu gösterdikten sonra bunu büyütmek isteyen arkadaşlarım, yani bir tık daha uzun yapmak isteyen arkadaşlarım artı alt motifle boyunu uzatabilirler. Örgüyü bilen arkadaşlarım zaten bunu başarıyla yapacaklardır. Otantik motifimizin yapılışını tekrardan arkadaşlar göstermeyeceğim. Çünkü birçok kez çalıştık biz bu motifi. Motifin yapılışını ve ip koparmadan birleştirme tekniğiyle birlikte bu videonun altına link olarak ekleyeceğim. Şimdi şablonumuzu şöyle bir motiflerimizi dizelim. Dizilimimizi görelim. Ben şimdi kimisini böyle iki renk kullandım arkadaşlar. 62 numara Alize Cotton Gold ve bir de Yarnart Jeans kullandım. Onun da kodunu hatırlamıyorum. Daha böyle neon bir turuncu. Onu renk kartelasından bakıp bulabilirsiniz. Bu şekilde motiflerimi dizeceğim arkadaşlar. Ben şöyle bir koyulu bir açıklı bir koyulu bir açıklı olarak gittim. Tabii siz dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bakın 3 tane motifimi dizdim. Omuza bir, buradaki omuza bir. Geliyorum aşağıya da 3 tane motifimi bu şekilde koyuyorum. Bakın dizilimimi bu şekilde yapıyorum. Yani bizim takip edeceğimiz formumuz bu olacak. Ben ip koparmadan birleştirme tekniğiyle devam edeceğim. Benimle birlikte örmek isteyen arkadaşlarım bu metodu kullanabilirler. Ben yapamam diyen arkadaşlarım motiflerini tek tek birleştirebilirler. Yazlık formda zincirli birleştirme tekniğiyle çok güzel bir crop bluz yaptım. O iki sıralıydı, yani aşağıya doğru iki sıralıydı. Onu da sizlerle paylaşacağım. Onu daha böyle nazar boncuğu renklerinde yaptım. Bu da böyle neon renklerde isteğe göre yapılacak bir crop. Birleştirme rengi olarak Açık rengimi alıyorum. Motiflerime geleceğim. Buradan başlayacağım. Üçünü birleştireceğim. Yukarıya doğru çıkacağım. Böyle geleceğim. Burayı kapatacağım ve diğer motiflerimi alıp bu şekilde tamamlayacağım. <clears throat> Şablonumuz bu şekilde. Ekran resmi almak isteyen arkadaşlarım bu aşamadayken ekran resmi alabilirler. Aslında renkler çok daha böyle neon, neon ve canlı. Fakat herhalde benim bulunduğum yerdeki ışıktan dolayı çok böyle net görünmüyor. Şöyle bir yakınlaştırmak istiyorum. Bakın şöyle görün istiyorum. Tabii siz dilediğiniz renklerle çalışabilirsiniz ki biz zaten bunun çok alternatif renkleriyle çalıştık. <clears throat> Pardon. Bordo krem, siyah krem, neon renklerde. Hatta shorts videoları arasında her sırasına renk değiştirerek de yapmıştım ben bu motifi. Şimdi başlıyorum. İp koparmadan birleştirme tekniğiyle crop bluzumu birleştirmeye. Motifimi alıyorum. Bunun iki kenarını bu şekilde hanım dilendi tekniğiyle öreceğim. İpimi dışarıda bir kere şu şekilde kilitliyorum. Tığımın başına aldım. Köşeden şöyle biraz da yakınlaşalım. Köşeden şöyle yapalım. Net olarak görünsün istiyorum. Köşeden başlıyorum birleştirmeye, örmeye. Şöyle bir ikili trabzanımı ördüm. Hemen yanına iki tane daha ikili trabzan örüyorum. Yani köşemdeki trabzanlarımı 3'e çıkartıyorum. İlk çektiğim zincirimle birlikte. Bu şekilde 3 tane ikili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Şimdi her gördüğüm boşluğa 3 tane ikili trabzan yaparak yoluma devam edeceğim. Buna hanım dilendi tekniği diyoruz biliyorsunuz. Hemen yan boşluğa geçiyorum. Aralarda zincir çekmiyorum arkadaşlar. Çünkü benim elim orta gevşeklikte bir el ve kesinlikle kasma yapmıyor. Ama sizin çok kasma yaparsa, eliniz sıkıysa eğer bir tane zincir çekebilirsiniz. Bu şekilde şimdi motifimin iki tarafını gördüğüm tüm boşlukları üçer tane ikili trabzan örerek devam edeceğim. Köşede de ne yapmam gerektiğini sizlere göstereceğim. Bunu zincirli birleştirme tekniğiyle yapacaktım. Fakat zaten crop bir bluz, çok kısa bir bluz olacak. O yüzden de çok da açık olmasını istemedim açıkçası. Şimdi köşeye kadar bir geleyim. Ne yapmam gerektiğini size göstereceğim. Şimdi böyle şöyle bir küçültelim birazcık. Gördüğüm tüm boşlukları üçer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum.
Bu arada ip koparmadan birleştirme tekniği bu motifte kanalımda mevcut. Oradan da detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Geliyorum. Evet. Tüm boşluklara üçer tane ikili trabzanımı yaptım. Köşeye geldiğimde hemen önce 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Köşe dönüşüm 1, 2 zincir. Tığımın başına doluyorum ve aynı köşe boşluğunun içerisine 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturmuş oluyorum. Dediğim gibi motifimizin iki köşesini bu şekilde öreceğim. Buraya geldiğimde ne yapmamız gerektiğini zaten göstereceğim. Diğer motifimi alacağım. Birleşeceğim. Şablonu tekrar şu şekilde göstereyim. Şimdi bu motifimi örüyorum. Döneceğim, diğerini öreceğim, döneceğim, diğerini öreceğim. Evet arkadaşlar, köşeye doğru yaklaştım. Dediğim gibi motifimin iki kısmını, iki köşesini öreceğim demiştim. Geliyorum şimdi buradaki köşe noktama. Sadece 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen burada bir zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Diğer motifimi alıyorum. İki motifimin de ön yüzü bana bakıyor. Hemen arkadaki motifimin, bakın tığımın başı bir zincir çektim. Tığımın başına doladım. Arkadaki motifimin köşe noktasına 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Burada da bir zincir çekiyorum. Hemen motiflerimi bakın bu şekilde sırt sırta döndürüyorum. Ördüğüm motifimin yüzü bu tarafa bakıyor. Örmediğim motifimin yüzü de bana bakıyor. Geliyorum şimdi hemen buradan. Bakın karşılıklı motiflerimi birleştireceğim. Bakın arkadan battım. Tığımı arkadan getirdim. Çıkardım. Bir kere kilitledim. Tığımın başına doluyorum. Hemen yandaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Benim gibi bu şekilde arka taraftan almak zorunda değilsiniz. Siz bildiğiniz teknikle karşılıklı birleştirme yapabilirsiniz. Geliyorum hemen arkadan, bakın ben bu şekilde doluyorum. Arkadan tığımı geçirdim, ipimi çektim, bir kere kilitledim. Tığımın başına doluyorum. Hemen karşıdaki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde motiflerimi karşılıklı birleştireceğim ve şöyle göstereyim. Geleceğim bu motifimin buradan üç kenarını öreceğim. Birleştirmemiz de bu şekilde. Arkadan tığımı taktım, karşıdaki boşluktan ipimi çıkardım. Bir kere kilitledim, tığıma doladım ve karşı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Ben köşeye kadar bu şekilde geleyim, köşede görüşelim. Evet arkadaşlar, karşılıklı birleştim. Geliyorum şimdi köşe noktama geldim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Burada hemen bir zincir çekiyorum. Yandaki motifimi yani çıkartıp da yapabilirsiniz. Bakın köşe noktasından batıyorum. İlmeğimi aldım. Buradan çektim. Bir kilitledim. Bir zincir çekiyorum. Geliyorum şimdi. Hemen aynı köşe boşluğuna 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi yine çepeçevre gördüğüm tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan yapıyorum. Bulunduğum aşama bu şekilde. Bakın geldim, motifimin iki köşesini ördüm. Motifimi aldım, bu şekilde döneceğim. Buraya kadar öreceğim. Daha sonra bu motifimi aynı teknikle alacağım. Ekstradan yapmam gereken hiçbir işlem yok. Burada ne yaptıysam şuraya kadar geleyim. Orada görüşelim. Evet arkadaşlar, iki motifimi birleştirdim. Köşeye kadar geldim, ördüm. Burada bir zincir çekiyorum. Diğer üçüncü motifimi alıyorum. Onun da ön yüzü bana bak, hemen köşeye şu şekilde getiriyorum. Tığıma doladım. Arkadaki motifimin köşe noktasına geliyorum. 3 tane ikili trabzan örüyorum. Burada da bir zincir çekiyorum. Hemen motiflerimi bakın sırt sırta çeviriyorum ve karşılıklı birleştiriyorum. Bir zincir. Hemen karşıdaki boşluğa geldim. 3 tane ikili trabzan. Yine hiçbir fark yok. Az önce yapmış olduğum gibi iki motifimi bu şekilde karşılıklı birleştireceğim. Geliyorum hemen karşıya. 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Tuttum. Arkadaki boşluktan hemen battım. İpimi çektim. Bir kere kilitledim. Hemen geliyorum karşı boşluğa. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 3. Bu motifimin de, üçüncü motifimi de şu şekilde bakın. Geleceğim, birleşeceğim. Buraya kadar öreceğim. Burayı kapatmayacağım. Daha sonra bakın şablonumuz zaten bu şekildeydi ya. Daha sonra geleceğim. Bu iki motifi birleştireceğim. Bu şekilde aşağı ineceğim. Burayı kapatacağım ve diğer motiflerimi alıp en son burada buluşacağız. Şimdi ben şuraya kadar bir geleyim. Yine diğer motifimi alıp birleşeceğim. Diğer motifimi de alıp birleşeceğim. Daha sonra aşağı doğru ineceğim. Formumuz bu. Bu şekilde.
3, bunlar omuz motifleri, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tane motifle bu şekilde çalışacağız. Evet arkadaşlar, ip koparmadan bakın 3 tane motifin bu şekilde birleştirmesini yaptım. Geleceğim şimdi. Burada en son kaldığım yer burada. Köşemi yapıp buraya kadar geleceğim. Sonra diğer motifimi alacağım. Sonra diğer motifimi alacağım. Daha sonra birleşip buraya kadar gelip burayı kapatacağım. İki motifimi alıp bu şekilde döneceğim. Şimdi burada ne yapıyorum? Burayı kapatmam gerektiği için hemen iki tane zincir çekiyorum. Tığımın başına doluyorum. Aynı köşe boşluğunun içerisinde 3 tane daha ikili trabzan yaparak köşemi oluşturuyorum. Daha sonra hiç farklı bir şey yok. Hemen yan boşluğa geçtim. 3 tane ikili trabzan. Hanım dilen tekniğiyle örüyorum. Tığıma doladım. Hemen yan boşluğa geçtim. 3 tane ikili trabzan. 1, 2 ve 3. Tığıma doladım. Yan boşluğa geçiyorum. 1, 2 ve 3. Buraları hızlı geçiyorum. Çünkü yapmam gereken tek şey tüm boşlukları 3'er tane ikili trabzan yapmak. Dediğim gibi sizin eliniz kasarsa aralarla birer tane zincir çekersiniz. Benim herhangi bir kasma söz konusu olmadığı için ben çekmiyorum arkadaşlar. Geldim. Boşlukları üçer tane ikili trabzan. Köşeye geldim. Köşe noktama geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Burada 1, 2 zincir çekiyorum. Bakın iki motifin kesiştiği nokta var. Oraya batıyorum. İlmeğimi çıkardım ve kilitledim. Bir zincir çektim. Sadece bakın 3 tane motifimi birleştirmiştim. Bunun tepesine kapattım. Bir zincir çektim. Tığımın başına doluyorum. Hemen burada üstteki omuz motifini alıyorum. Tığımın başına doladım. Köşe noktasına geliyorum. Arkadaki motifimle 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 3. Burada da bir zincir çektim. Yine sırt sırta getirdim. Geliyorum şimdi karşılıklı bu şekilde birleştirmeye. 1, 2, 3. Şimdi hangi aşamada olduğumuzu şöyle size göstereyim. Zaten bilen arkadaşlarım hemen anlayacaklardır. Şöyle. Bakın.
3 motifimi birleştirmiştim. Bunun tepesine kapattım. Diğer motifimi aldım. Şimdi geleceğim bu şekilde buraya kadar öreceğim. Daha sonra bu motifimi alacağım, öreceğim ve aşağı doğru bu şekilde inip hiç ip kopartmadan buraya kadar devam edeceğim. Sonra bu iki motifimi buraya yerleştireceğim. Orta motifimi de örüp bu şekilde şablonumu ben tamamlamış olacağım. Şöyle göstereyim size de hangi aşamada olduğumu. Şimdi bu şekilde motifimi örüp tamamını bakın buraya birleşeceğim. Böyle gelip buraya kadar geleceğim. Diğer motifimi alacağım, öreceğim. Sonra şurada görüşelim. Evet arkadaşlar, bu motifimi de ekledim. Bakın geldim buradan birleştim. Buraya kadar ördüm. Burada köşede sadece 3 tane ikili trabzan yaptım. Bir de zincir çektim. Hemen geliyorum burada. Diğer motifimi alıyorum. Arka motife yine 3 tane ikili trabzan örüyorum. Bir zincir çektim. Hemen sırt sırta veriyorum motiflerimi ve diğer motifimi de bu şekilde karşılıklı birleştireceğim arkadaşlar. Gördüğüm tüm boşluklara önde 3 tane ikili trabzan, arkadan doladım tığımı, ipimi çektim. Bir kere kilitledim. Geliyorum hemen karşıya 3 tane ikili trabzan. Hangi aşamada olduğumuzu şu şekilde görelim. Bakın bu motifimde bu şekilde geleceğim, birleştireceğim, buraya kadar geleceğim. Buradan devam etmeyeceğim. Buraya kadar gelip buraya öreceğim, kapatacağım. Daha sonra bu iki motifimi alacağım. Sonra da diğer motifimi birleştirip orayı bu şekilde bu formda tamamlayacağım. Formumuz bu. Bu şekilde. Şimdi ben burayı birleştireyim. Aşağı doğru inerken ne yapıyoruz onu da görelim. Evet arkadaşlar, buraya kadar da ördüm, ip koparmadan birleştirdim. Şimdi aşağı doğru inip buraya olduğu gibi kapatacağım. Dediğim gibi devam edeceğim. Burada ne yapıyorum? Hemen önce köşemi oluşturuyorum. Yani iki tane zincirimi çekiyorum. Şöyle biraz yakınlaştıralım. İki tane zincirimi çekiyorum. Aynı köşe boşluğunun içerisinde 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Yine tüm boşluklara 3 tane ikili trabzan örüyorum. 1, 2 ve 3. Şuraya kadar tüm boşluklara üçer tane ikili trabzan örerek geleceğim. Şurada ne yapmamız gerektiğini göstereceğim.
Pardon. Tripodun azizliğine uğradım. <clears throat> Evet. <clears throat> Pardon. Köşeye kadar geldim. Hemen tığımın başına doluyorum. Köşe noktama da geliyorum. Zaten örerken burada iki kanadını oluşturmuştuk. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Burada 2 zincir çekiyorum. Bakın iki tane motifin kesiştiği noktam var benim. Oraya batıyorum. Bir ilmek çıkartıyorum ve kaydırmayla bu şekilde kapatıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımın başına doluyorum ve yine buradaki köşenin içine de geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Ve yine buradaki köşeye kadar gördüğüm tüm boşlukların içerisine 3'er tane ikili trabzan yaparak köşe noktasına kadar geliyorum. Bu arada bir yanlışlık yapmışım arkadaşlar. 62 numara değil 67 numara mum ışığı kullanıyorum. Bilginiz olsun. 3 milimetrelik de tığ kullanıyorum. Şuraya köşeye kadar geliyorum. 3'er tane ikili trabzan. Yani şu anda ördüğüm yer, bakın kapattığım yer burası. 3 motifi birleştim. Yukarıya doğrudaki motifimi birleştirdim. Buraya kadar geleceğim. Burada ne yapmamız gerektiğini göstereceğim. Evet arkadaşlar, bakın köşe noktasına kadar geldim. Geliyorum burada hemen yine köşeme. İlk kanadı burada mevcut. 3 tane ikili trabzanımı yapıyorum. 1, 2 ve 3. 2 zincir çektim. Bakın. Şimdi şurayı kapattık. Aşağı doğru indik. Geliyorum burada. Burada hatta bir zincir de çekebiliriz. Bir zincir çekiyorum. Hemen bu boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkarttım. 2 çekelim arkadaşlar. Bir değil iki zincir çekelim. Hemen bakın iki motifin kesiştiği noktaya batıyorum. İlmeğimi çıkarttım ve kaydırdım. Yine iki zincir çektim. Tığımın başına doladım. Bakın geliyorum burada. Tekrar göstermek istiyorum size. Bakın burayı kapattım. İki zincirimi çektim. Hemen geliyorum buradaki köşeye 3 tane ikili trabzan. Burayı da bu şekilde toparlamış oluyorum. Ve yine sıra sonuna kadar motiflerimin üzerini kapatacağım. Bakın burası da bu şekilde güzel bir şekilde oturdu. Şablonumuzu bozmadan şöyle hareket edelim. Ne yaptık? Tekrardan söylüyorum. Şöyle iyice kaldıralım. 3 motifimi birleştirdim.
Bu motifimin tepesini kapattım. Diğer motifimi aldım, böyle geldim. Diğer motifimi aldım, böyle geldim. Burayı kapattım, köşeyi de oluşturdum. Şimdi burayı olduğu gibi kapatacağım. Sonra aynı burada ne teknikle yaptıysak iki motifimi alıp bu şekilde birleştireceğim. Ve bunu birleştirirken buna tutunacağım. Daha sonra buralar bizim omuz motifimiz olduğu için bu şekilde tutup katlayacağız ve artık aşağıya doğru çalışmaya başlayacağız. Trabzanlar yapacağız, yuvalar oluşturacağız, kafesler öreceğiz, zincir çekip güzel bir bağcık yapacağız. Güzel bir çalışma olacak. Şimdi ben buraya kadar şöyle bir geleceğim. Dediğim gibi diğer motiflerimi de alıp yukarı doğru çıkacağım. Şurayı bir kapatayım, orada görüşelim. Ne yapıyorduk hemen? İki motifin kesiştiği noktaya gelirken geliyorum önce. Bakın köşemin zaten ilk kanadı burada mevcut. Aynı köşe boşluğuna geliyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 ve 3. Burada 2 zincir çekiyorum. Geliyorum iki motifin kesiştiği bu boşluğa batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum ve kaydırmayla bağlıyorum. 1, 2 zincir çektim. Tığımın başına doladım. Bu motifimin de ilk köşesi mevcut. Aynı köşe noktasına batıyorum. 3 tane ikili trabzan. Tığımın başına doluyorum. Aynı boşluğa geldim. Pardon, yan boşluğa geçtim. Şimdi tüm bu gördüğüm boşlukların içerisine üçer tane ikili trabzan örerek yoluma devam ediyorum. Otantik motifimiz çok sevildi arkadaşlar. Her rengi ayrı bir güzel. Kesinlikle size tavsiye ediyorum. Crop yapmak zorunda değilsiniz. Boğazlı kazaklar yaptık bununla. Yelek yapabilirsiniz. Hırka yaptık, hırka yapabilirsiniz. Değerlendirebilirsiniz. Geldim. Köşeye kadar. Neyse tekrar şöyle bir yükselelim. Şöyle bir ne yaptığımızı görelim. Bakın. Buradan geldim. Bu şekilde geldim, motiflerimi birleştirdim. Köşe noktama kadar geldim. Geliyorum buradan. Köşeye geliyorum. Sadece 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2 ve 3. Hemen bu noktada bir zincir çekiyorum. Geliyorum bu motifimi, bakın bu şekilde yukarıya doğru çıkacağım için bu motifimi alıyorum. Hemen köşe noktasına batıyorum. 3 tane ikili trabzan.
Burada da bir zincir çektim. Hemen motiflerimi bu şekilde bakın. Şöyle. Sırt sırta verdim. İkisini birbirine birleştireceğim. Diğer tarafta ne yaptıysam o şekilde yoluma devam edeceğim. Karşılıklı birleşeceğim. Bakın geldim. Bu iki motifimi birleştireceğim. Gelip buraya kadar çıkacağım. Diğer motifimi alacağım. Bu motifimi de bu şekilde birbirine bağlayacağım ve formumu bu şekilde oluşturmuş olacağım. Formumuz bu şekilde. İp koparmadan devam yani ip koparmadan yapamıyorum ben diyen arkadaşlarım motiflerini zaten tek tek de birleştirebilirler. Bizim şablonumuz bu şekilde. Bunlar omuz motiflerimiz. Burası arka parça, burası da ön parça. Ve aşağı doğru bayağı bir işlem yapacağız. Onu uzatacağız. Genç kızlar için harika bir seçenek bence. Ben de bunu bir sipariş olarak örüyorum. Ve 23-24 yaşlarında bir genç kızımıza öreceğim. İki renk üzerinden, kendi belirlediği renkler üzerinden bu şekilde çalıştım. Neon renklerde 67 numara mum ışığı kullandım. Yani artık hatırlamıyorum. Biraz daha böyle neon bir turuncu. 8 tane motifle şablonumuzu bu şekilde birleştireceğiz. Buradan tutacağız. Bakın şuradan kabataslak gösterebilirim. Bakın burası bizim omuz motifimiz olacak ve aşağı doğru işlemlerimizi yapacağız. Uzun örmek isteyen arkadaşlarım artı 6 motifle 3 buraya, 3 de arka parçaya ekleyerek uzatabilirler. Birinci bölümümüz bu şekilde olsun. Tamamını şablonda nasıl görünüyorsa bu şekilde ekleyelim. Ve ikinci bölümde biz aşağı doğru nasıl uzatıyoruz, bağcığını nasıl yapıyoruz, boncukları nasıl takıyoruz, nasıl bir bluz, crop bluz haline getiriyoruz onları göreceğiz arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım faydalı videolar olur. Siz de güzel güzel çocuklarınızla, eşinizle, dostunuzla ya da siparişlerinizle bu şekilde oluşturabilirsiniz. Tekrarlıyorum, ben 3 milimetrelik tığ kullanıyorum. Elim orta gevşeklikte bir el. Siz de elinize uygun tığlarla ve tığınıza uygun iplerle de çalışabilirsiniz arkadaşlar. 67 numara mum ışığı. Yarn artında neon turuncusunu kullandım. Onu herhalde Kartela'dan siz bulabilirsiniz rengini.
Genelde kalan ipleri de değerlendirmek adına da çok güzel bir proje. Bundan günün içerisinde eğer elinizde motifleriniz varsa çok sayıda çıkartabilirsiniz ve satış yapmak isteyen arkadaşlarım için çok iyi bir alternatif. Bu şablonu çıkartıp bu şekilde crop konumuna getiren, anlatan, yapan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Benim de çok hoşuma gitti. Birkaç tane zaten ördüm. Bir tane sipariş aldım bile. Herkesin eline koluna sağlık, emeğine sağlık. Ben de nacizane bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim. İkinci videoda crop'umuzu tamamen oluşturmuş olacağız. Hepinize sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.